Yeni bir videoma hoş geldiniz. 2 gün aradan sonra tekrar <laughs> buradayım yeni bir videomla. 2 gün yattım arkadaşlar. Bayağı bir böyle sarsıldık Cihan'la ikimiz. Şimdi de bu gece Mileyim hastalandı. Mileyim'e geçti zannedersem. Bence bu bağırsak mide infekte oluyor ya, hani Magen-Darm diyoruz Almanca'da. O olduk. O da tabii böyle geçti. Zaten salgın varmış zannedersem. Kreşlerde, okullarda falan diyorlarmış işte dikkat edin var diye. Biz de böyle olduk ama böyle peş peşe yatmamız yani eve de kimseye almamaya çalışıyorum. Almıyorum daha doğrusu. Bir annem çorba göndermiş. O da asansörle geldi yukarıya. Kimseyi görmek istemedim. İnsan hasta olunca sevdiği şeyleri bile yani yiyemiyor, içemiyor. Nasıl bir durum ya böyle. İnsan düşünüyor, diyorsun ki ben kahveciyim, kahveyi çok seviyorum. O hasta olduğum günler var ya, kahve değil böyle suyu bile yani gözüm görmüyordu. Bugün ama kahve içebiliyorum artık. İkinci fincan kahvemi hazırladım oraya. Makinede şey temizle diye şey geldi. Tabletini at, işte hapını böyle içine beni temizle diyor. Onu temizledim, onu hallettim. Yani biraz ne yaptım bugün? İşlerim vardı. Paketlerimi hallettim. Paketlerimi hazırladım. Onları götüreceğim. Norma'ya uğrayacağım. Cihan öğleden sonra doktora gidecek. Tabii o çalıştığı için şey alması lazım. Krankmeldung yani Türkiye'de ne diyorlar? İstirahat kağıdı mı diyorlar. Onu alması lazım. Ona gidecek. Oradan annemlere bir uğrayayım. Mileyimi artık bırakacağım. Bir yarım saat anneme uğrayacağım. Çünkü anneciğim merakından çatlıyor yazık. Beni göremedi ya. Günde 4 kere beni arıyor. 4 kere Cihan'ı arıyor. Ne yapıyorsunuz <laughs> diye. Nasılsınız diye. Annelik böyle bir şey işte annelik. Gelemiyor da. Arkadaşlar bulaşır bulaşır dedim ilk günler. 3 gün kesinlikle dedim hayır görmeyeceğim size falan geçer diye. Saçlarım <laughs> duş aldım bakın böyle kıvırcık. Kendi saçlarım da kıvırcık. Şeyler de kıvırcık. Extensions'ler de kıvırcık. Mileyim'in arkadaşı uğradı okuldan sonra. Mileyim'e bakın çay getirmiş. Türkische Apfel, Türk elma çayı ve Salzstangen, çubuk kraker böyle tuzlu. Böyle midem bulanınca falan çubuk kraker hani yiyin derler ya bulantı için. Şimdi ondan böyle tabağa koyuyorum Mileyim'e. Biraz götüreceğim. Ona papatya çayı yaptım. Böyle bundan yesin biraz. Çok beslemiyor. Alışverişime çıktım. Norma'ya. Canım o kadar bir tatlı istiyor ki. Canım o kadar bir tatlı istiyor ki ama evde pastam var. Onun için buradan fazla bir şeye dalmayayım diyorum. Küçük küçük ama şu Windbeutel'ler var ya. Mini Windbeutel. Evet bunlar. Bunlar her zaman güzel oluyor böyle bir ağza atmak için. Dondurma Raffaello alayım bari. Bunlardan yok burada.
Bu şeyler o kadar değil de bunlar güzel oluyor. İki tane aldım. Şimdi anacığımı uğrayacağım. Onu da can ister. Ona da vereyim bir paketini. Aldık bir şeyler bakalım. Gidiyorum. Günlük bu kadar yeterli. Annemlere gelince şu camın önünde çekim yapınca hep yüzüm karanlık çıkıyor. Böyle
Uzayda en çok etkilendiği yerçekimsiz
babam haberlere bakıyor. Uzay astronotumuzu anlatıyorlar. Ne yiyorum biliyor musunuz? Ne diyorlar bunun adına?
Yemek yemekte ve uyumakta zorlanmamış Gezeravcı.
Pestil, köme.
Olmak, oryantasyon stresi çekmemek bize de 2-3 günlük o oryantasyon tanımımız sürece
Bakar mısınız? <laughs> Annem getirdi bunu bana, koydu böyle. Hangini istiyorsan içinden al ye diye.
imkan verdi. Bu konuda da son derece Peki uzaydan dünyayı gördüğünde ne hissetti?
Annem bir arkadaşı getirmiş bunu Türkiye'den, Gümüşhane'den. Gülnaz ablam. Gülnaz ablam getirmiş baba, değil mi?
Parlayan rengarenk bir doğal düzen oluyor.
Babam uyuyor. Babam uyuyor, beni duymuyor bile. <laughs> Neyse.
O güzelliğin müthiş bir şekilde yansıtıyor.
Enfes bir tat. Şimdi bana o kadar iyi geldi ki tatlı.
Güzelliğin
Demiştim ya tatlı canım çekiyor, bir tatlı mı alsam diye. Bu şimdi tam geldi böyle.
İçerisine sığdırabilen müthiş bir şey.
Önce bir bunu yiyorum. Bol fındıklı içi ama.
Hemen yakınındaki dünya maketi.
30'luk yolda 20 ile gidildiği zaman cinnet geçiriyorum arkadaşlar. Zaten yavaş gidiyoruz. 30'da gidiyoruz da arkadaşlar. 30 yazıyor da 20 ile gitmek ne oluyor ya? 20 ile 15 adım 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 gıdım gıdım. Sabırsız. Evet biliyorum, sabırsız. Alışverişler tamam. Sadece 2 tane meyve suyu aşağıda kaldı. Poşetim yoktu. Onları bıraktım. Şimdi Mine'ye kendime bir meyve soyacağım. Mine meyve istedi. Herhalde böyle serin serin meyve iyi gelecek ona. Ona soymuşken Cihan'a da soyayım. Şöyle meyve yesinler güzel. Bunlar vitaminlerini alsınlar. Aldıklarımı gösterdim mi? Yoğurt aldım. Tost ekmeği aldım. Kırmızı biber. Bu Windbeutel'lerden. İşte meyve, mandalin, klementinen, elma. Milchschnitte aldım. Bu yoğurtlardan böyle. Bakın bu Griechische yoğurt. Silas'a dozenin içinde aldım şeyini, mamasını. Yoktu. Buradakiler kalmamış. Ekmek, üzüm aldım meyve olarak. Şöyle. Ve bu meyve sularından aldım 3 tane. Bir tane de süt. Arabada kaldı. Bir tane de kakao aldım. Kakao iyi oluyor içmeye arada. Seviyoruz. Şimdi bu çocukların meyvelerini bir hazırlayayım önce. Onlar bir yesinler. Annemlere de gittim geldim. Ben orada tatlı şeyimi aldım. Kontenjanımı doldurdum pestillerle. Ama ne güzel yedim. Gülnaz abla, evet bence onu Gümüşhane'den Gülnaz abla getirmiş. Anneme. Bizim ta eskiden komşumuz.
Gümüşhane yazdığına göre bu içinden bir tane büyük elma çıktı arkadaşlar, bakar mısınız? Şu mandalinler de Clementine kabuğu böyle sert, hani yapışkan oluyor ya, onlara benziyor ama başka bulamadım. Bulamayınca da şey aldım, bunu aldım. Kabuğunu soyuyorum elmaların. Evet, bazıları diyor ya işte vitamini kabuğunda falan diye ama şimdi kabuklu yemezler. Onun için bunu böyle şimdilik hazırlayacağım. 3 makinede çamaşır yıkadım arkadaşlar. Ya ne yapacaksın? Evin işleri kalmıyor. Çamaşırlar kalmıyor. Mecbur yapılıyor. Daha yemek, bugün ne mi yapacağız? Yemek de yok daha. Yemek, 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 ah yemek. Bu pilav canım istiyor benim aslında da. Hı. Aslında Cihan'la ikimize bile yemek yemez bugün artık. Yese yese o bir çorba ister. Hasta hasta o zannetmiyorum yemek yesin. Ama bize ne yemeği yapacağım onu düşünüyorum. Bakalım soyulacak mı? Ama ya yapışık yapışık soyuluyor diyordum tam ama daha böyle küçükler daha da yapışık yapışık ya. Yapış yapış. Cihan yarın işe başlayacak artık. 2 gün istirahat aldı. Pazar hastalandık. İkimiz de. O ne tesadüf değil mi? İkimizin de aynı gün, aynı anda hastalanması. Şöyle birer mandalin yeter. Yemezlerse hoşuna gider. Biraz da üzüm onlara. Şöyle güzel. Yine kırmızı üzümü seviyor. Yine kırmızı üzüm. Şöyle. Cihan'a da hem kırmızı hem yeşil üzüm. Yeşil üzüm mü? Beyaz üzüm mü? Ne deniyor buna? Türkçe'de. Bence bu da yeterli. Böylece çocuklara vitamin tabağı. Pilavımı pişirdim. Buraya aldım. Dizi bakıyorum burada. Hem telefonumu şarj ediyorum. Basmati rice yaptım arkadaşlar ya. Yine basmati yaptım. Türk pirinci, Türk pilavım yoktu. Cihan'ım hep Türk pirinci istiyor. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bakın burada tavuk, hindi eti. Önce onları güzel şöyle bir yağda kızartacağım. Sonra üzerine zepse yapacağım. Böyle fırına süreceğim. Öyle yapayım dedim. Cihan diyor ki hayır öyle yapma. Normal yap. Dedim sen sus. Dedim sus. Değişik bir şey olsun. Sus artık. Hep aynı şeyi ye yeter artık. YouTube'da beni linç edecekler ya. Diyecekler ki bu kadın yemek yapmasını bilmiyor ya. Çocuklar hep aynı şeyleri yediriyor. Dedim YouTube için yine yiyeceksiniz bu yemeği.
Ay Allah'ım ya arkadaşlar ya. Şaka diyorum, şaka şaka şaka. Siz biliyorsunuz artık ben öyle işte YouTube içinmiş, şuymuş, buymuş öyle şeyler yapmıyorum biliyorsunuz. Ne yeniyorsa evde onu yapıyorum. Bu sonuçta yenecek bir yemek yani. Yani öyle zepseli, güzel, krema soslu bir yemek. Üzerine böyle peynir. Şimdi böyle biraz krema alalım. Buraya. Ya hepsini yapalım gitsin. Biraz da süt alacağım. Bakın 200 mililitre krema oldu. Şöyle 300 mililitre falan. Sosu güzel olsun. Sosu güzel olmaz. Biz yemeğin sosunu çok seviyoruz. Yani bunu her yemek yaptığımda hatırlatıyorum. Az sevenler tabii ki az kullansın. Böyle benim tariflerimi yapanlara diyorum bunu tabii ki. Bu açı da güzel oldu değil mi? Kamerayla böyle şey, telefonla. Kameramdan haber yok arkadaşlar. 3 gün dediler bir hafta olacak. Benim kameradan haber yok. Yok. Gitti kamera. Gitti. Vah vah vah. Ama size bir şey söyleyeyim mi ya? Telefondan böyle o kadar çabuk yapıyorum ki hani şey montajı hani özel şeyi aç, PC'yi aç, otur olmuyor ama video ayarlarını şeyden bilgisayardan yapması daha şey iyi oluyor. Bazı ayarlarını buradan şeyden yüklediğim zaman telefonumdan bazı ayarlarını yapamıyorum. Bunları güzel kızartalım şöyle. Yani işte kalitesi düşük telefondan olduğu için maalesef. Şeyimi benim MacBook'umu biliyorsunuz, MacBook'um var. Açılmadı daha, duruyor. Diyeceksiniz MacBook'undan oldu. Ama yalnız yapacağım bir iş değil. İlkay'ı bekliyorum. Onda vakti olmuyor. Yani MacBook öyle duruyor. Şimdilik bakalım. Tipleri. Ay şimdi bu görünmüyor değil mi? Şöyle yapayım. Allah! Şöyle kızartıyorum. Şöyle. He? Bir de beli kırılsaymış şu tripodu. Tripod muydu bunun adı neydi? Beli kırılsaymış iyi olacakmışmış. Bu açıdan çekim yapayım bir de. Hani mühür diyorlar ya, eti böyle bayağı sıcak şeyde, yüksek derecede yani. Güzel böyle bir kızartıyorum. Tuz, karabiber, kırmızı biber ekledim. Tabağımda ekledim. Bunları da güzel böyle kavuracağım.
Bir kaşık nişasta ekledim. Onun ucu bozulmuş zannettim. Instagram'a ve buraya çekim yapınca işte problem burada. Tek telefonla kameram olsaydı hem onu yaparken hem onu yaparken görebilirdiniz. Böyle. Neyse sonra karıştırayım. Şuraya bir bakalım. Bakın sebzelerimiz güzel böyle güzel kavruldu. Şimdi şeyimi atacağım içine, bu sosumu. Sosumu attım. Şimdi bu kaynayınca koyulaşacak. Nişasta var ya içinde güzel. Kıvamı böyle. Bakın. Böyle biraz üzerine gezdirdim. Geri kalan sosu ben içine alacağım arkadaşlar. Kenarlarına alacağım. Çünkü böyle kuru oluyor. Kuru olmaması için bu komple sosu böyle kenarlarına süreceğim. Sosu böyle üzerine güzel şey yaptım. Yaydım. Biraz etlerin üzerine belirli şekilde koydum. Ve üzerine şöyle şuralarına sadece bu şeylerin üzerine peynir koyacağım. Şöyle her tarafına koymayacağım peyniri böyle. Yemeğim fırına girmeye hazır. Et olanların üzerine böyle şeyi koydum. Peynirini. Buraya da böyle soslu bunu fırına. Ben şimdi Heißluft yaptım. 190 derece. Ya normal alt üstte yapılır ama ben Heißluft'a alıştım, sanki daha çabuk gibi geliyor. Şimdi bir 15-20 dakikada biter. Cihan antrenmandan gelene kadar ben açlıktan öleceğim. En iyisi ben birazcık yiyeyim. Ciloş. Ne oldu kuzum? Bunu kim koymuş buraya? Kuzum ne oldu? Ne oldu? Kaçma gel. Gel kaçma gel. Şimdi, ay sıcak. Pilav. Ben pek pilavcı değilim. Ama bir yemeğin yanına pilav güzel gidiyor. Şöyle yemeğimizi de çıkartalım. Arkadaşlar denemeniz lazım. Enfes, enfes. Enfes. Ya. Üzerine de sos döktüm işte şimdi. Ne güzel şeyini gösterecektim size. Etrafına da döktüm. Yok. Ben bu sunum işleri benlik değil. Kamerayı şöyle alayım. Yemeği böyle yakından göstereyim size.
Şu kenarından aldım ben. Yani sosunu çok yapmamın sebebi de işte soslu olsun diye. Şimdi az yapsaydım sadece üzerine koyardım ve şeyini, peynirini biterdi. Ama böyle etrafında da güzel böyle bir sos oluyor. Yani denemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor. Kızıma ve kendime çay. Kızıma papatya çayı, kendime normal çay. Bu kamera çok uzakta. Bu kamera çok uzakta ve çok yukarıda. Bunun da bir ayarını bulmam lazım. Kamera dediğim telefon. Telefon. Şöyle. Böyle daha mı iyi? <laughs> Şu halime bak. Allah, kulaklık da gitti. Şey diyorum. Böyle daha mı iyi? Ya arkadaşlar, geçen birkaç arkadaş yazmış bana. Şu Almanya'da çifte vatandaşlık konusuna bir değinir misin diye. Bakın şimdi ben de aynı sizin gibi haberlerden ne gördümse, ne duydumsa veya çoğunluğun duyduğu gibi o kadarını biliyorum. Fazlasını bilmiyorum. Sadece meclisten geçtiğini biliyorum kanunun ve kanunun geçerliği 5. ayın biri mi 6. ayın biri mi anca o zaman hani geçerli yürürlüğe girer diyorlar yani. Meclisten geçmiş yürürlüğe geçmesi. Bu 8 sene Almanya'da kalma çalışma mühleti 5 seneye inecek. İşte Gastarbeiter, işte bizim annemiz babamız gibi 70'li 60'lı senelerde gelenlere daha kolaylıkla Alman vatandaşlığı verilecek. İşte böyle kanunlar ve çifte vatandaşlık en mühim. Mesela bizim zamanımızda çifte vatandaşlık olmuyordu. Türk vatandaşından çıkıyordun, Alman vatandaşlığına geçiyordun. O zaman oluyordu. Şimdi yeni kanun çifte vatandaşlık. Burada doğan çocuklar, Almanya'da doğan çocuklar mesela Türk vatandaşı da olsan Almanya'da kaç senesinde girdi bu kanun bilmiyorum. Cihan'ın zamanında bile vardı. Hakan'da yoktu. Zaten onlar Alman vatandaşı oluyor. Türk ve Alman vatandaşı, çift vatandaşlık gidiyorsunuz. Nüfusunu da alıyorsunuz konsolosluktan ve buradan Geburtsurkunde'den Alman Ausweis'ını da alıyorsunuz. Yani çifte vatandaş olabiliyor. Ama derseniz yok ben Türk vatandaşının çocuğuma istemiyorum, nüfusunu almazsanız da olur yani. Öyle de oluyor. Yani oluyordu sonuçta. Ama bu çifte vatandaşlık bizlere geçerli değildi. 2002 senesinde biz Alman vatandaşlığına geçtiğimizde Türk vatandaşından çıktık, Alman vatandaşlığına geçtik. Şimdi çifte vatandaşlık geliyor. Ama şimdi bize de geçerli mi arkadaşlar? Yeni geçmek isteyenler Alman vatandaşlığına, onlar için mi geçerli? Türk, Alman ikisi bir arada, yoksa bize önceden geçenlere, Türk vatandaşlığından çıkıp Alman vatandaşlığına geçenlere bizim için de geçerli mi bu kanun? Yani bunu bilmiyorum, daha çözemedim. İnternette böyle araştırıyorum, bakıyorum ama çözemedim. Bunu bir kanun yürürlüğe girsin 6. ayda. Ben bir bizim burada Yabancılar Dairesi'ne danışacağım. Yani Yabancılar Dairesi olmasa bile burada nüfusa falan, burada Gemeinde'ye bir yere danışılacak bir yer vardır herhalde. Veya bir avukat ne bileyim yani alabilir miyiz diye. Şimdi sebepleri de şöyle diyorlar. Yani Türkiye'de miras haklarından mahrum hani işlerini, mahrum değil de işlerini yapmak kolaylaşsın. Hani çift vatandaşı olsunlar o ülkenin de. Alman vatandaşı oldukları zaman her ülkeye Alman pasaportu çoğu ülkeye çok geçerli yani böyle vize falan gerektirmiyor. Yani o Vorteilleri o Alman vatandaşı olmanın. Veya Enteignung. Enteignung hani bir malın mülkün olunca oradaki malına mülküne Türk vatandaşına çıkınca hani sahip çıkamıyorsun o mala. Mal demeyeyim de arkadaşlar şimdi yanlış söyledim. Mülküne, mülk deniyor değil mi? Söylediğim lafa bakar mısınız? Mülkünden. Mesela bir zaman deniyordu ki Türkiye'den Alman vatandaşı olarak bir şey aldığınız, satın aldığınız zaman sadece kiralık oluyor. O mülk senin tapuna geçmiyor. Belirli sene 99 mu 90 sene deniyordu kiralık. Ondan sonra tekrar kiralaman gerekiyor deniyordu. Veya çocuklarımıza şeylerimizi verdiğimiz zaman mesela Türkiye'deki miraslarımızı verdiğimiz zaman nasıl olur? Bunlar hep böyle bir konuydu ama mesela bu mavi kart önceden pembe karttı, mavi kart çıktığında ben mavi kartımı aldığımda bana Türkiye nüfustan dediler ki mavi kartın varsa burada nüfusa geçiyorsun, Türk nüfusundasın, hiçbir problem ne mirasla yaşanır ne bir aldığın mal mülkle yaşanır. Sen zaten burada mavi kartın olduğu müddetçe bir Türk vatandaşı olarak hani bir Türk burada nüfusun var sonuçta. Çocukların da şeyine mirasına aynı hani hakkı kazanırlar. Ama önemli olan burada mavi kartın olup nüfusa geçirmen lazım tekrar kendini. Tekrar nüfusa geçiriyorsun mavi kart olarak. Ben bu işlemleri yaptım, bana öyle dediler. Onun için şimdi ben tabii ki araştıracağım ama düşünüyorum acaba yani ne karım olur yaparsam. Tabii şu da var, Almanya'dan bizi bir kovar muarlarsa. <laughs> Şimdi Türkiye'dekiler diyecek ki biliyorum yorumlar gelecek. Ha, kendinizi hazırlıyorsunuz değil mi? Almanya'dan kovarlarsa ülkenize geleceksiniz değil mi? He, onun için yapıyorsunuz değil mi? Öyle diyecekler. Biliyorum yorumlara yazılacak. Onu tek tek yazan, tek tük yazanlar olacak sonuçta yani arkadaşlar. Biliyorum. Böyle hani sıcak tutun ülkenizi değil mi? Ne olur ne olmaz. Belki geri gelirsiniz. He he. Yani öyle. Yani ben vatandaşlıktan zaten 2002'de çıktım arkadaşlar. Ben oğlum için çıktım. Hakan için o zamanlar Alman vatandaşlığını aldım. O zamanlar benim oğlum Hakan'ım hep böyle bir ben polis olacağım. Ben pilot olacağım. Polis. En mühim de böyle polis olacağım diyordu. O zamanlarda Türk vatandaşı olarak tabii ki o zamanlar değil şimdilik de öyle Türk vatandaşı olarak polis mesleği olmuyordu. Onun için ben çocuğum için dedim ki ben çocuğumun önünü kesmek istemiyorum. Bu kadar sene buradayız. O zamanlar Alman vatandaşını almıştık. Yani böyle bir durum. Yani hiçbir zaman böyle bir niyetim yok. Bu ülkeyi de sıcak tutayım, o ülkeyi de sıcak tutayım, şöyle bir şey yapayım diye değil. Ne bileyim yani bir vatandaşlık sonuçta bir araştırırım. Geri alırsam alırım, almazsam almam. Orasını yani tabii ki bilmiyorum. Cihan'ım geldi antrenmandan. Saat 10. Abo, saat 10.
Neyse, ben oğluma önce yemek katayım, ondan <laughs> sonra mahvoldu. Mahvoldu antrenmanda. Sonra devam. Hemen konuyu dağıtmadan Alman vatandaşlığı, Türk vatandaşlığı demiştik. Evet, aynen bu sebepten Hakan'ın sebebinden yani geçtik. Ama tabii ki burada yaşadığımız ülkede bizim için bir şeyleri vardı yani bir yararları oldu olmadı değil. Ve Türkiye'de de mavi kartımı yaptım, her şeyimi hallettim. Her şeyim de Türkiye'ye gidince işliyor yani. Ben hiçbir problem yaşamadım şimdiye kadar Türkiye'de. Mavi kartım yokken tabii ki bir problem yaşanıyordu. Türkiye'de nüfuslarımı falan halledene kadar. Ama şunu da söyleyeyim. Türkiye'yi sıcak tutsam veya başka bir ülkeyi sıcak tutsam veya Almanya'yı sıcak tutsam, orada bir kapı açık bıraksam bırakabilirim de yani. Şimdi Türkiye'dekiler bana ay gelme etme işte orayı çok seviyorsun, oranın vatandaşını almışsın da işte ne işin var burada da şimdi tekrar mı Türk vatandaşı olacaksın işte 60'ın da vermişsin de şimdi tekrar mı uğraşıyorsun da deseler bile benim umurumda değil arkadaşlar. Ben yine de istediğimi yaparım. Bana bu hak tanınıyorsa belki de ben o hakkı yani kullanırım. Onun için yani bu benim bileceğim iş sonuçta. Eğer veriliyorsa yaparım ama yapacağım diye de bir şey yok. Şu an öyle bir düşüncem yok. Sadece araştıracağım, soracağım. Hakkım neymiş, kanun neymiş. Ama yani bakarız. Zaman ne gösterecek yani. Onu da bilemem <laughs> sonuçta. Evet <laughs> arkadaşlar, çok konuştum yine. Ama yani burada anlatırken de yani biraz da kendi düşüncemi anlatıyorum arkadaşlar. Yani cidden böyle bir şey. Yani Türkiye'dekiler bana kızıyormuş, Türkiye'dekiler bana şunu diyormuş, Türkiye'dekiler bana hakaret ediyormuş, Türkiye'dekiler beni sevmiyormuş diye de yani ben onlar öyle istiyor diye de hayatımı öyle yönlendiremem. Bu gayet doğal bir şey. Normal hayatta da böyledir. Şu beni sevmiyor, şunu şöyle yapmayayım, o öyle yapma diyor, onu yapmayayım diye yani ben hayatımı ona göre mi yönlendireceğim? Konu basit. Böyle. Bu kadar arkadaşlar. Neyse. <laughs> Bitirelim. <laughs> Küçük bir sohbetle videonun sonunu yapayım arkadaşlar. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videomda görüşelim diyorum. Ben şimdi bir çayımı içip ondan sonra dinlenmeye çekileceğim, yatıracağım. Yarın yatıracağım. Kendimi yatıracağım. <laughs> Bir dahaki videomda görüşelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.